Merhaba, bugün Kadıköy Anadolu Lisesi'nin e, projesi üzerinden okulun e, başarılı ve e, sevilen öğrencilerinden Biran okulu tanıtacak bize. Ama bu maket üzerinden bir tanıtım olacak. Çünkü maket e, daha önceki yıllara ait e, durumu gösteriyor. Şu an bu bina yıkıldı. Şurası yıkıldı mı tam hatırlamıyorum. Yıkıldı herhalde. Şimdi burada prefabrikler var. Yani şu an gelseniz bununla karşılaşamayacaksınız. E, Biran biraz da öğrencilerin dilinden buraya anlatacak. E, evet Biran.
Ee, öncelikle merhaba, ben işte iki bin yirmi mezunuyum, iki bin on beş girişliyim. Dolayısıyla iki bin on beş yılında biz geldiğimizde bu gördüğünüz plan tam anlamıyla ayaktaydı. Ee, ya okul dışını pek ayrıntılı vermemişler ama şöyle, şurası e, Kadıköy'de Yoğurtçu'ya giden, e, Kadıköy'den, Kadıköy Çarşı'dan Yoğurtçu Parkı'na doğru giden yol, ağaçlı bir çok güzel bir yol var.
Eski moda havuz bu tarafta kalıyor yani. Yukarıda kalıyor.
Evet, Moda İlkokulu Moda Havuzu orada kalıyor.
Burası
Yanımızda Saint Joseph, şu arsa Saint Joseph'e ait. Ee, zaten bizim de kullandığımız arsa bin dokuz yüz elli beş yılından önce Saint Joseph'in kendi arazisi. Sonrasında işte Maarif Koleji projesi başlatıldığı zaman bin dokuz yüz elli dört yılında yanılmıyorsam bu arsa bize tahsis ediliyor. Zaman ilk yapıldığında bir ahşap bina var. Sonrasında altmış sekiz yılında, e, yatıkhane binası inşa ediliyor. yetmiş yedi yılında da ana bina tek tamamıyla yıkılıp, e, ne denir ona, yeni bir dizaynla daha modern bir şekilde tasarlanıyor. E, giriş buradan. E, dikkat ettiğiniz üzere okula gelseniz çok daha fazla var. Burada sadece altı ağaçlı temsil etmişler ama okulda tamamıyla tamamen sahilden girişi alan bir çınarlar var. O çınarlar
Bir an şunu da ekleyelim de bu arada maketi yapanlardan biri de benim. Biraz <laughs> yani bize bir büt-, bize bütçe verildi açıkçası.
alanda. <laughs>
O bütçeyle biraz malzemeden kıstık.
Tamam, o zaman maket
Şöyle gösterelim arkadaşlar. Burada çok yaşlı çınarlar var. Okulun girişi. Şöyle geliyoruz. Bu çınarlar devam ediyor içeriye kadar.
hemen okuldan yaşlı çınarlar bunlar. E, o zaman maketi yapanlara hiçbir şey demeden <laughs> devam ediyoruz. Sağ tarafta resmedilen yer Maarif Kültür Merkezimiz. İçerisinde tiyatro, konferans salonu var. Aynı zamanda kütüphanemiz de içerisinde. Ee, buradan yani öğrencilerin aktif kullandığı, tüm, e, sahne kulüplerinin içinde bulunduğu, tüm konferansların, büyük toplantıların yapıldığı alan Maarif Kültür Merkezi. Ee, şurası ön bahçe diye adlandırdığımız yer. Şu taraf idari bina ve laboratuvarlar diye geçiyor. Şu an hala aktif olarak içinde bulunduğumuz binada oranın girişi, şu an için çekimi aldığımız yer.
Şu an
Burası girişi, bekleme salonu. Bu taraf idari büro, ofisler var, okul aile birliği var. Üst katta müdür odası var ve ikişer tane de laboratuvarımız var. Kimya, fizik ve biyolojiden ikişer tane laboratuvarımız var. Laboratuvarların çoğu bu koridorda, bu katta. Ee, onun dışında yani çok temelden devam edelim. Burası ana bina diye e, isimlendirdiğimiz bir yer. Artık şu an kalan tek bina gerçi. Yani ana bina demek için biraz abes kaçabilir ama tüm derslikler burada. elliye aşkın derslik var.
Ee, spor salonuna iniş burada. Şurada spor salonunu gösterebilirsiniz. Spor salonumuzda, spor salonumuz da, spor salonumuz da çok eski bir spor salonu.
Buradan geçiş var.
Ama iki bin on dört yılında yanılmıyorsam biz geldiğimizde Mercedes'i yeniliyordu spor salonumuz. Şu an spor salonumuz gayet yeni, çok da güzel bir spor salonuna sahibiz. Ve hani spor salonu şu an hala aktif olarak kullanılabiliyor. Birazcık bahçeye bahsetmek istiyorum. Şurada geleyim ben o tarafa.
Bu kale direklerini ben yaptım iğneden.
Şurası polenli yol diye bahsettiğimiz, geldiğiniz zaman da göreceğiniz iki tarafı çınarlarla dolu bir yol, çamlığa. Şurada çamlık meşhur, belki duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Ekşi'de, okulun tanıtımında her yerde o bahsi geçen e, çam ağaçlarına oluşan ve karşısında direkt e, Moda sahilden denizi gören bir alan. E, şu eski yatakhane binası dediğim gibi altmış sekiz yılında yapılmıştı. Yani ve yıkıldı. Biz yıkılınca çok üzüldük açıkçası. İçinde çünkü inanılmaz anılarla beraber gitti tabii ama yet-, asla yeterliliği karşılamıyor. Dolayısıyla daha yenisini yapmak için yıktılar. Bahçemiz çok geniş bir bahçemiz vardı. Sadece hani burada resmedilmiş örnek olarak verilmiş ama hani yanılmıyorsam sekiz tane falan pota vardı bu kısımda. Futbol sahası vardı. Ama bu potalar tamamen artık yok. Tenis alanımız vardı. Onlar yok. Tamamıyla yerine prefabrik yapıldı. Çünkü eski yatakhane binası sadece bir yatakhane değildi. Sadece yurtlar yoktu, odalar yoktu. Terası vardı, öğrencilerin kullanımında olan iki katlı bir yatakhanesi vardı, kız erkek tarafı. Alt katında hazırlık sınıfları vardı, derslik vardı ve en önemlisi içinde bir ye-, yemekhane vardı ve bu alt katta polen yanında sütunlu, sütun dediğimiz bir alan vardı. Sütunlu bir alan, sütunlardan oluşan içeri doğru girilen ve
Şurası.
tüm kulüpler oradaydı. Her kulüp, yani bir üniversite edasıyla her kulübün kendine has bir odası, çalışmasını yapabileceği, eşyalarını barındırabileceği, toplantı yapabileceği bir odası var. Ve hani bu bina yıkılınca okulumuzdaki kulüplerin aktifliği sayesinde hani bir şekilde bir çözüm bulması gerekiyordu ve sadece kulüpler için prefabre bir bina yapıldı. Alt katı yemekhane olan bir kulüp binası var okula geldiği zaman görebileceğiniz. Ee, iki tane ye-, e, yatakhane de orada duruyor şu an. Çok ya okulumuz aslında, yani ben bu okula ilk geldiğimde, e, ilk gezdiğimde, tabii o zaman o büyük bahçesi haliyle gezdiğim zaman çok büyülenmiştim. Hani burada okumalıyım demiştim. Ama inanın şu andaki halde çok bir şey eksilmedi. Hala geldiği zaman insanları büyüleyen bir yapısı var. Özellikle Çamlığından tutun Polenli yoluna, okulun girişindeki o çınarlar bile zaten sizi girdiğiniz andan itibaren selamlıyor. Ee,
Toplam yirmi sekiz dönüm bir arazi üzerine kurulmuş. Bir de e, yurt binası ile ilgili şurada kantin vardı. O kantin de manzarası güzeldi. Daha yukarıda kalıyordu.
evet, büyük kantin. Yani <laughs> okulun her alanında ayrı bir anı, ayrı bir özelliği var. Her yerin ayrı bir adı var. L dediğimiz yer şurası. L'yi de simgelemiş hocalarımız. Bu L diye bahsettiğimiz yer aslına bakarsanız küçük kantin vardı. Burada bir büyük kantin varken burada küçük bir kantin vardı. O kantinden sonra e, ferah Yani havanın en sıcak olduğu gün esen, havanın en soğuk olduğu günde sıcak olan ilginç bir yer, ilginç bir coğrafyası olan çok küçük banklardan oluşan bir mermer üzerinde bir L denen bir yer var. Ve hani müdavim olan öğrencileri her teneffüste sohbetler için kısa bir hafif almak için Çamlı'ya gitmektense orada oturalım derneği için bir alan var. Burada resmedilmemiş, arkada bir tane çok güzel bir servis yolumuz var. Orası da banklarla ve ağaçlarla dolu. Yani bakarsanız aslında İstanbul'da bu kadar yeşil bir kampüs bırakın lise, üniversiteler bile zor buluyor. Dolayısıyla ben e, okulumu çok severek anlatıyorum. Çok da severek bırakıyorum.
Bir de eski mezunlardan biri konferans verirken şey demişti ya, biz buradan denize giriyorduk işte öğle arasında.
Evet, e, şöyle, çünkü bu Moda sahil doldurulmadan önce zaten eğer okula gelirseniz görürseniz Çamlık'tan baktığınız zaman bir aşağı yokuş iniyor ve kırmızı bir e, şeyler var hocam, hatırlarsınız belki, kırmızı çitler mi denir, bariyerler var ve demirler var. Orası bizim okulun asıl sınırı. Yani aslında yirmi sekiz dönümde bitmiyor okulun sınırı. Daha da öne gidiyor ama Moda sahil yapıldıktan sonra hani oradaki demirin arkasında biraz daha geriye bir demir daha yapılmış. Yani güvenliği sağlamak için aslında bizim okulun sınırı direkt denizde bitiyormuş. Kayalıklarda bitiyormuş. Moda sahil yokken. Ee, direkt öğle araları, uzun öğle araları, hani Kadıköy'de ya da orada burada evine gitmektense orada oturup belki evden getirdiği bir şeyi denize girmeler çok yoğunmuş o zaman. Ama tabii şu an öyle bir mümkünat yok maalesef. Keşke olsaydı ama yok. Ee, aktarabileceklerim bu kadar. Sizin bana sorabileceğiniz bir şey varsa cevaplandırmayı seve seve isterim.
Ee, yani genel olarak bunlar. Benim de ekleyeceğim bir şey yok. Biz burada tabii her şeyi gösteremedik ama en azından eskiye dair bir havayı oluşturmaya çalıştık. E, Biran'ın da e, yeni okulunda, yeni hayatında başarılar diliyorum. E, umarım tekrar görüşeceğiz onunla da. E, gelecek olanlara da e, hoş geldiniz diyorum. Güzel bir okul. Yani ben olurum olmam, bizler değişiriz ama siz buranın ruhunu yaşatacaksınız. Güzel bir okul. E, bu kadar söyleyeceklerim. Biran, söz sende.
Evet, teşekkür ederim. Yani tabii tercih dönemi bitti artık, yerleştirme bitti. Artık okullar yeni öğrencilerini bekliyor. Ya yeni gelecek arkadaşlara bir tanıtım ya da belki daha sonra izleyip tercih etmek isteyen olursa diye. Öğrenci, öğrencinin aktif olduğu, öğrencilerin elinde her şeyin döndüğü, Türkiye'nin en büyük lise festivaline Kalfest'e ev sahipliği yapmış, yapan, hala da yapmaya devam eden, e, otuz küsur aktif kulübüyle yurt dışı yurt içi tüm yarışmalara, tüm etkinliklere katılan, geri geldiğinde ev sahipliği yapan çok güzel bir okul, çok da güzel bir kültür. Amacı fark yaratmak olan, sadece e, bir kitleye yönelmeyip sorgulayan, düşünen ve gerçekten fark yaratmak için çaba sarf eden bir okul.
Hoş bulduk.
Biz okula geldiğimiz ilk günden beri bize verilen görev buydu. Fark yaratmak ve farklı olmak. E, elimizden geldiğince başardık ya da başarmadık, çabaladık ve hani buraya gelecek arkadaşlar, çabalamak isteyen arkadaşlar, çabalamayı göze alan arkadaşların hepsini bekliyoruz. Umarım çok güzel bir lise hayatı geçirirsiniz. Ben öyle geçirdim en azından. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler. Son olarak şuraya e, atıcılık ve golf e, golf range yapıldı. Atıcılık için e, şeyler yapıldı. Okçuluk için.
Şu küçük yerde aslında biz yapmayı ya da yapıştırmayı da unutmuş olabiliriz. Bilmiyorum, belki yapıştırdık düşmüş de olabilir camlama sırasında. Burada da insan hava araçları tasarım atölyesi var.
Şurayı da biz anlatmadık. Şurası da duruyor.
Şurası küçük.
E, fotokopi odası burada ama buranın asıl işlevi atölye olması. İçine girdiğiniz zaman kocaman bir masa, teneffüslerde resim yapanlar, derslerde resim yapanlar ve, ve e, bir kayıt atölyesi var. Yani kayıt dediğimiz rekord alanı var. Hani profesyonel malzemelerle arkadaşlar, sanatçı arkadaşlar gerçekten yani çok da başarılı arkadaşlar. Kayıt yapıyorlar, kayıt alıyorlar ya da yaptıkları bir şarkıyı, bir şeyi tasarlamak için, değiştirmek için kullanıyorlar. Onun dışında iki tane resim, iki tane de müzik atölyesi var burada. Hani bu yüzden de sanat sanat binası da diyebiliriz buraya. Nasıl burası laboratuvarlar için ayrılmışsa burası da şey için. Sadece bilim ya da akademik değil, sosyal ve sanat açısından da çok geniş bir alan. Teşekkürler.
Oldu. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın. Ağzına sağlık Biran.
Oldu mu hocam? Sağ olun.
Merhaba.